Kasık fıtığı ameliyatları günümüzde çoğunlukla yamayla onarım şeklinde yapılır. Ben de bütün ameliyatlarımda her zaman yama kullanıyorum. Kullandığımız bu yamaları biz hastanın fıtık deliğinin olduğu yere iki şekilde yerleştiriyoruz. Bir tanesi klasik yöntem ya da açık yöntem, öbürküsü kapalı ya da laparoskopik yöntem. Laparoskopik yöntemde hastanın karnını açtığımız 3 tane küçük delikten birer santim civarında bu yamayı rulo yapıp, aynı halı katlar gibi şöyle rulo yapıp deliklerden içeriye atıyoruz. Bu yama hafızalıdır ve içeride otomatik olarak açılır. Bunu yerleştireceğimiz yere koyup yerleştirdikten sonra özel vidalarımız var. Bu vidalarla yamayı yerine tespit ediyoruz. Bu vidalar titanyumdan yapılmıştır veya plastik eriyen türevleri de vardır. Hastanın ihtiyacına göre yamayı bu vidalarla yerine tutturuyoruz. Açık yöntem ise eski klasik yöntem ve her zaman kullanılan yöntem. Onda 10-12 santimlik bir kesi yapıyoruz. Cilt cilt altı geçtikten sonra adelenin üzerine şu daha farklı, daha basit yama modeli, daha yumuşak. Bunu adelenin üzerine koyup dikiyoruz. Açık yöntemde yama adelenin üstünde kalıyor. Halbuki kapalı yöntemde adelenin arkasında kalıyor. Bu yamanın dayanıklılığı açısından önemli bir avantaj oluşturuyor. Çünkü karın içi basınç hep içeriden dışarıya doğrudur. Yani yamayı yerinden oynatmaya yönük basınç, vektörel hareket içeriden dışarıdır. Dolayısıyla kapalı ameliyatta yama her zaman daha güvenli ve daha sağlam durur.